Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Cumartesi günkü Ankara yarış yorumlarıyla birlikteyiz. Ankara'da iki tane altıgen bizleri bekliyor. Birinci altıgenle ilgili sadece tuttuğum atları paylaşacağım. İkinci altıgenle ilgili ise daha net, daha detaylı bir analiz bizleri bekliyor. Bugünkü Ankara yorumlarım hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Umarım iki platformda da sizlere yardımcı olabilirim. İzmir'le ilgili yorumlarım ise sadece sitemizde olacak. Haftanın son ücretsiz yorumu olarak Ankara'da karşı karşıyayız. İsteyenler bizi Twitter'da Gifko Analiz yazarak takip edebilir. 3-4 saat önce bir anket yapmıştım. Hafta sonu hangi programı ücretsiz olarak yayınlayalım diye. Talep daha çok Ankara'ya çıktığından ötürü Ankara ücretsiz olarak YouTube'da paylaşacağım. Pazar İstanbul'la ilgili dikkat listesi Twitter ve Facebook sayfamızda olacak. İsteyenler buraları takip ederek bu tür bilgilerden yararlanabilirler ki Twitter'da 4500 takipçiye ulaştık. Hile olmadan, hiçbir şekilde sayıyı bu şekilde arttırmadan çok güzel bir rakama ulaştık ve bazı kişilere oldukça yaklaştığımı söyleyebilirim. Hedefim 10.000 takipçi şu an. Buna da en kısa sürede ulaşacağımıza düşünüyorum. İsteyenler takip edebilir. Daha da fazla lafı uzatmadan Ankara yorumlarına geçiyorum. Umarım güzel bir gün bizi bekliyor demeden önce son bir hatırlatma yapayım. Dün mesela iki programda başarılı olduk ama şöyle bir mesaj geldi Twitter'dan. Senin paylaştığın videolardaki şablon, paylaştığın videolar genelde yüksek bütçeli tüm atları toplayınca ama sitede yakaladığın oyunlar daha ufak bütçeli şekilde oluyor diye bir yorum gelmiş. Şöyle bir Bursa yorumunu açayım ben. Ben video çekiyorum bir kere sitede. Her zaman her gün videomuz oluyor. Ondan önce şablon paylaşıyorum. Şablonlarda da her bütçeye uygun şablonlar oluyor. Ve bunları videoda verdiğim atların sıralamasına göre belirliyorum. Yani 246 liralık en büyük şablon, 125 liralık büyük şablon, 62,5 ve 15 lira. Yani en ufak oynayan da en düşük şablondan yararlanabiliyor. Yüksek oynayan da en yüksek şablondan yararlanabiliyor. Bu şablonları da videoda paylaştığım yorumlara göre, işte sıralamaya göre belirlediğimi söylemek isterim. Sizler de dikkatli bir şekilde videoları dinleyerek bu tür ufaltmalara gidebilirsiniz diyor. Şimdi gönül rahatlığıyla beraber Ankara yorumlarına geçiyorum. Birinci altıgen ilk ayında özellikle bir tane ata dikkat çekmek isterim. 6 numaralı Kıfangül'ü çok beğendim ilk yarışında görürsün. O günkü Aprans çok fazla idare edemedi. Bugün baktığımızda Müslüm Çelik var. Grup da çok uygun. Bence 6 numaralı Kıfangül'ü kazanarak başlayabilir. Ama zor bir maiden. Tuttuğunuz at varsa mutlaka yazın. 6 numaraya dikkat edin.
İkinci koşuda 8 numaralı White Spear'a dikkat edin. Keşke ekürü koşmasaydı. Ganyan'ı çok yüksek çıkardı. Büyük ihtimalle favori çıkacak ekürüsünün katkılarıyla beraber ama bence White Spear çok iyi koşar. Önde çok sert tempolar olacak. Bu atın en iyi dilinden anlayan kişi de Saadettin Boyraz. Sonlarda yapacağı ataklarla beraber ben 8 numaralı White Spear'dan etkili yarış bekliyorum. Rakipler 7 Osman Baba önde liderliği alıp bitirebilir. 3 numaralı After Tulip ve 2 numaralı Punk Mile, daha sonra Ike Pressure, Evergrande, Taluzek gibi atlarında ben geliri olduğunu düşünüyorum ama özellikle 8 numaraya dikkat edin. Üçüncü koşuya baktığımız eğer birinci altıganda bir tane tek tercih edilecekse en mantıklı burası. Ekürleri tek olarak değerlendirebilirsiniz. İkisi de formda. Büyük ihtimalle ekürü ekürü bile bitirebileceklerini düşünüyorum. Birinci altıgan en mantıklı teki ekürler gibi duruyor. Şimdi gelelim bizi ilgilendiren kısma, ikinci altılı ganyana. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında ben puanlamada biraz geri planda çıkmasını beklediğim bir atla başlayacağım. O da 7 numaralı Hilal Sultan. Hilal Sultan'ı şöyle bir açacak olursak aslında çok potansiyelli, çok iyi yarışlar yapan bir isim. Buradaki üçüncünde 10 boy startta kalıp oldukça güzel bir netice elde etti. Daha sonra 3 boy startta kaldı. Çok sert grupta ezilmeden güzel bir 8.lik elde etti. Daha sonraki yarışında ise yine çok fazla ezilmeden baktığımızda birinci ile arasında bir saniye bile fark yok. Kendi halinde bir altıncılık elde etti. Gerçekten bu atın son yarışları iyi. Bana kalırsa kısa mesafeye daha iyi koşuyor ama işte start sonu olması ciddi bir soru işareti. Bugün baktığımızda takılında ciddi bir değişikliğe gidilmiş. Kapalı gözlük ve start gerisine kadar kulaklık da geliyor. Bence bu takı düzeni bir deniyorlar. Fatih Rüstem Bebeği de bindirdiklerine göre bence bugün ya istediklerini alacaklar ya da bu denemede başarısız olup başka bir denemelere yöneleceklerini düşünüyorum. Eğer oğlu da bu takı düzeni işe yararsa, at startı sorunsuz bir şekilde alırsa çok süratli gidecek yarışta 7 numaralı Hilal Sultan'ın sonlarda sert gelip bu grubu geçtiğini görebiliriz. Yeter ki startta kalmasın. Böyle bir şey yaşanırsa Hilal Sultan bence kendisini fotoya atabilecek en mantıklı isim. Rakipler 7 numaralı Betty Blue. Bu at da büyük ihtimalle puanlamada geride kalacak ama son iki çim yarışını çok fazla ölçü almanızı tavsiye etmem. Çünkü önde çok sert tempolar oldu. Bugün de önde gidebilecek atlar var ama Betty Blue bunlara göre biraz daha seri bir at. Görüntüsü çok iyi. Eğer bugün liderliği alabilirse bence mesafenin de kısa oluşuyla beraber Betty Blue'dan bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Son yarışı güzel olan 2 numaralı Efsane Aşk.
3 numaralı Cülük ki son yaşını ölçü almayan erken yürüdü Cülük son koşusunda. Bir önceki ikinciliği mükemmeldi. O yüzden de bugün daha net bir performans Cülük'ten gelebilir. 5 numara Neptün ilk çim yarışı kesinlikle ölçü alınmamalı. Orijinal olarak bakacak olsak bu atın özellikle babası Nativan'dan ciddi bir çim koşabilecek kapasitesi var. Bugün çimi bulmuşken Neptün iyi gelebilir. 1 numaralı Ünlü My Doctor, 4 numaralı Scarlet Sea ve 9 numaralı Commitment diyerek ben burayı 7 numaraya dikkat edin. 6, 2, 3, 5, 1, 4, 9 rakipleri diyerek kalabalık bir şekilde geçiyorum. Bana kalırsa ikinci altılı ganyan biraz zor bir koşuyla başlıyor. Altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde burada bahsedeceğim tek bir at var. Gerçekten bu attan çok iyi bir yarış bekliyorum. Eğer mesafe 1500 olsaydı tek bile atacaktım ama mesafe 1300 olduğu için yanına rakip önereceğim. Bu isim 4 numaralı Roughneck. Roughneck son yarışında devamlı beklentilerim olan, bir türlü onları karşılamayan bir isim ama özellikle son ikinciyle beraber formunu ciddi anlamda yükselttiğini gösterdi. Bu at Ankara pistine bayılır. O günden sonra yaptığı çalışma daha da iyi duruma geldiğini bence oldukça gösteriyor. Bugün Bartolomeo'nun önlere seri bir şekilde geleceği yarışta özellikle 3 numaralı Oğlum Meriç ve bir yerden sonra 1 numaralı Feyman abinin sert baskıları olacak. Tempoları yükselme ihtimali çok fazla. Bu da 4 numaralı Roughneck'e çok yarar. Bence sonlarda yapacağı ataklar Roughneck'e bir birincilik getirebilir. Alternatif tekim. Eğer vereceğim teke güvenmiyorsanız veya oyun ufaltmaya gidecekseniz Roughneck değerlendirilebilir. Ama mesafeden etkilenirse bu sefer 5 numaralı Ivor bir önceki üçüncülüğü gayet iyiydi. 6 numaralı Belenos bu tür mesafeleri iyi koşan bir at. Ön grubu yakın takip edip bir yerden sonra onları atlayarak kazanabilir. 1 numaralı Feyman abi. 2 numaralı Bartolomeo, mesafe çok kısa bir beyaz bayrak aynı yarışı olabilir. Son olarak da 3 numaralı Oğlum Meriç diyorum. 4 numara alternatif tekim. 5, 6 ciddi rakipler. Daha geniş oynayanlar 1, 2, 3'e de şans verebilirler. Günün en önemli koşusuna, Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusuna geldiğimizde çok fazla benim dikkatimi çeken bir at olmadı. Yani sürpriz bir sonuç çıkabilmeye müsait bir koşu olduğunu düşünüyorum. Burada biraz isteğinize dayanarak tercihler yapabilirsiniz. Yani bu tür yarışlarda genel olarak herkesin bir favorisi olur. Herkesin gönlünde yatan bir isim olur. O yüzden de buralarda kendi tercihlerinizi değerlendirebilirsiniz. Mesela Gazi yarışı. Gazi yarışını The Last Romance kazandığında benim ilk atımdı ve o gün çok ciddi anlamda bahsetmiştim. O gün zaten benim böyle Twitter sayfamız, YouTube sayfamızın yükselmesinde çok büyük bir etkisi vardır Gazi yarışında. O gün benim hislerime göre The Last Romance kazanmasını istediğim bir attı ve kazandı. Ama başka kişilerin başka favorisi olabilir. Bu tür önemli yarışlarda Kendi düşüncenizi değerlendirmeniz çok daha doğru olacaktır. Benim burada gönlümde yatan isim 6 numaralı Kara Mustafa. Baktığımızda yarışta çok sert tempolar olacak. Oğlum Serkan seri bir şekilde önlere gelip liderliği alacak. Cevher olsun, Akyaka olsun, belki Ekürlerden biri Şenan öne yakın gidebilir. Pıtır öne yakın gidebilir. Önde ve öne yakın gidebilecek çok fazla at var. Tempoların yükselmesi 6 numaralı Kara Mustafa'ya yarar. Sonlarda yapacağı ataklar bence kazanma ihtimali yüksek görünüyor ki son çalışmasına baktığımızda İngiliz galobu gibi çalışma yapmış at. İyi de durumda. Bence Kara Mustafa sonlarda yapacağı ataklarla beraber kazanıra girer gibi görünüyor. Ama bence bu seneki Türkiye Büyük Millet Meclisi yarışı zor. Rakipler 12 numaralı Hızlı Ahmet. Son çim yarışını çok fazla ölçü almayın. Çok erken yürüdü bana kalırsa o gün Özcan Yıldırım. Bugün Barış Kurdu ile geliyorlar bu koşuya. Ben bu tür yarışlarda genelde genç isimlere yönelen, genç isimlerin kazanmasını isteyen biriyim. Eğer bu yarışı genç atlardan biri kazanacaksa o büyük ihtimalle 12 numaralı Hızlı Ahmet olabilir. Daha sonra mesafenin kısalığından etkilenecek olsa da performansı oldukça iyi olan 9 numaralı Oğuz Boylu. Daha sonra 13 numaralı Pıtır son 5. de fena değildi. Bugün ön grubu yakın takip ederek doğru zamanda Ayhan Kurşun hamlesini yapabilirse bence kazanıra Pıtır girebilir ki gelirse bayağı yüksek bir sürprize de imza atar. Son yarışı çok iyi olan 10 numaralı Özçevik. Mesafe kısa olsa da Ahmet Çelik faktörüyle beraber 1 numaralı Akyaka ve yarışın çok ciddi sürprizinde 7 numaralı Niğbolu diyeceğim. 6 numara ön plan değerlendirdiğim isim. 12, 9, 13, 10, 1, 7 rakipler. Kalabalık koşuları geçtik. Şimdi biraz daha kısa kısa risk aldığımız koşulara doğru ilerliyoruz. Risk aldığım koşulardan biri burası olacak. Ben buraya iki tane atla geçmeye çalışacağım. Bunlardan biri 6 numaralı Nart'ın Kılıcı. Nart'ın Kılıcı genel olarak benim çok beğendiğim, performans olarak buradan ziyade daha iyi yerlerde görmek istediğim bir isim ama bir türlü benim beklediğim performans sergilemiyor. Son üçüncünde de beklentimizin altında kalsa da ara sonrası koştuğu yarış olduğu için çok fazla ölçü almamız doğru olmaz. Bugün daha hazır giriyor koşuya. Çok ciddi uzun çalışmalarla geliyor. Bugün önde tempoları eğer IP Man, LeBron, belki oğlum Doruk ve belki erken bir şekilde bu tempoya katılabilecek bir Şanlıtay yükseltebilirse grubu orta takip edip ben altıma Nart'ın Kılıcı'nın kazanabileceğini düşünüyorum. Özellikle 6 numaraya dikkat edelim. Ama çok ciddi bir rakibi var. 3 numaralı oğlum Doruk. Son birinci gerçekten iyi bir atı geçti. Red Orchestra bana kalırsa geleceği parlak bir at. Ona ciddi bir son metre zorlu dakikalar yaşattı ve kazanmayı bildi. Bir önceki Ankara yarışında ise Nart'ın Kılıcı'nı geçmeyi başarmıştı. O yüzden de form durumu çok iyi olan 3 numaralı oğlum Doruk bence buradaki rakiplerini bir kere daha geçebilir. Benim bu koşu için sıralamam 6 ve 3 şeklinde.
5. aya geldiğimizde tek tercihimi ben burada kullanacağım. 5 numaralı Kadan'ı günün bankosu olarak sizlere öneriyorum. Yarışa baktığımızda bir kere önde gidebilecek atlar kimler? 1 numaralı Baba Arif, Özerdinç, Kadan ve Alyayla. Özerdinç'in bu mesafede Kadan'a önlerde çok zorlu dakika yaşatacağını düşünmüyorum. Alyayla'nın arası var. Geriye Baba Arif ve Kadan kalıyor. Kadan zaten son yarışta Baba Arif'ten liderliği zorlanmadan aldı. Üstelik bugün 5 kilo avantajla geliyor Kadan ve mesafe 100 metre kısaldı. Ciddi bir şekilde avantajları yanına alan bir Kadan var. Geriden gelebilecek de çok sert sprintli bir at da yok yarışta. O yüzden de Kadan'ın yapması gereken Baba Arif'e liderliği vermemek ve Baba Arif'ten virajda kurtulmak. Müslüm Çiçek zaten çok iyi tanıyor. Bu tür yarışlarda birinci kulvar çok iyi bir avantaj. Bence virajı böyle 2 boy, 3 boy önde dönebilirse Kadan oradan sonra durmaz. Bu mesafede bu yarışı bitirir. Benim bugün Ankara'da bankom 5 numaralı Kadan diyor ve son ayağa doğru yavaş yavaş ilerliyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ya bugün çok sert bir sürpriz sonuç çıkacaksa son ayak bunun için en ideal yarış. Özellikle iki tane dikkat çekmek isterim. Bunlardan bir 4 numara Nevinur ki Nevinur'un gelin bir yarışını izleyelim. O sırada pardon Mülayim, 4 numaralı Mülayim bahsediyorum ben. Bir su molası verip Mülayim'den bir bahsedeyim. Şimdi Mülayim'e baktığımızda eğer ben yarışını izlemiyor olsam, yani ben ciddi bir emek harcamıyor olsam sonuncu olmuş, nereden yazayım ki derim. Ama yarışını izlediğimizde gerçekten Mülayim ciddi dezavantajlar yaşamış konusunda zaten Akçekirsin formasını tanırsınız. Kırmızı formalı at. Burada ciddi bir mücadele içerisine girdi ve buralarda tost oldu neredeyse diyebiliriz. Yani ciddi bir mücadele girdi. Aynen bir mücadelede buralarda aynen kapanıyor. Aynen kapanmaya devam ediyor. Bir ona vuruyor, bir ona vuruyor. Artık buradan sonra da atı çekmek zorunda kaldı ve yani 9 metrelik yarışta bu sıkıntıyla yarışa başlarsan o yarışta zaten sonuncu olursun. Başka bir söylenecek bir şey yok. Oradan sonra toparlayamadı. Zaten birincisi de bir yerden sonra koşuyu bıraktı ve bayağı bir gerilerde koşuyu tamamladı. Çok fazla ölçü almayın ilk yarışını. Baktığımızda Kayızbert yavrusu iyi de bir ekürün atı. O yüzden de bugün 4 numaralı Mülayim'in çok daha iyi bir performansla yarışa ortak olduğunu, belki de kazandığını görebiliriz. Diğer bahsedeceğim isim 5 numaralı Nevinur. Onun da güzel bir orijini var ve Ankara'da iyi başarılar elde eden bir Emin Turan ekibine ait bir isim. O da ilk yarışında fena bir performans sergilememiş. Görüntü olarak da yaptığı yarış olarak da dikkatimi çekti.
Fena da bir görüntüsü olmayışıyla beraber bence sürpriz yapmaya müsait bir isim. Burada 4 ile 5'e dikkat edelim. Bu iki attan güzel sürprizler görebiliriz. Daha sonra 9 numaralı Taş Bebek Tay, 2 numaralı Gözlüce ve Bursa'dan gelen bence çimi daha iyi koşacak olan 11 numaralı Uçan Mavi diyorum. 4, 5, 9, 2, 11 son ayak için sıralamam diyerek Ankara yorumlarını tamamlıyorum. Genel olarak sürprize müsait, iyi bir sonuç alabileceğimiz bir bülten gibi görünüyor ama bakalım, at yarışı bu, her şey olabilir. Yani ufak oynayanların risk alabileceği tek koşu büyük ihtimalle 4 numaralı Roughneck gibi görünüyor veya Türkiye Büyük Millet Meclisi yarışında tuttuğunuz at varsa onu tek değerlendirip öyle bir risk alarak ufaltmaya gidebilirsiniz ama benim alternatifim Roughneck olacak. Birinci Altıgen Ligi zaten tuttuğum atları da paylaştım. Elimden geleni yaptım bugün. Artık buradan sonra söz sizde. Umarım eliniz doğru atları işaretlemeye gider. İyi sonuçlar alırsınız. İzmir'le ilgili yorumlarım sitemizde olacak. Pazar günüyle de ilgili İstanbul'da Twitter ve Facebook sayfamızda dikkat listesi paylaşırım. İsteyenler takibi alsın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.